Merhabalar efendim. Hal hatır sorma adabı. Alışkanlık halinde nasılsın diyoruz. Maksatsız nasılsın demek uygun mu? Uygun değil efendim. Eski alimler bir kimsenin derdine deva olamayacaksa laf olsun diye nasılsın demezlermiş. Nasılsın dediğimiz kimse şu kadar paraya ihtiyacım var, şu derdim var derse eğer gücümüz yer, yeterken buna yardım etmezsek nasılsın dememiz anormal bir şey olur. Derdine deva olabileceğimiz kimseye nasılsın demeliyiz. Nasılsın demek bir ihtiyacım varsa göreyim demektir. İhtiyacını göremeyeceksek nasılsın dememiz samimiyetten uzak olabilir. Hiç değilse elhamdülillah iyiyim, Allah razı olsun diye dua etmesini sağlamak gayesiyle söylersek nasılsın dememiz boşa gitmez, riya olmaz. Sevgili Peygamberimiz sahabeden birine selam verdikten sonra nasılsın diye soruyor. O sahabi de iyiyim diye cevap veriyor. Sevgili Peygamberimiz ikinci defa nasılsın diyor, iyiyim. Üçüncü defa soruyor nasılsın? O zaman elhamdülillah iyiyim deyince ben de bu elhamdülillah kelimesini duymak için üçüncü defa sordum buyuruyor efendim. Bir arkadaşımız var. Nasılsın dediğim zaman Allah razı olsun diyor. Ama o da benim hatırımı sormuyor. Onun da bana sen nasılsın demesi gerekir mi? Dua ettiğine göre memnuniyetini bildiriyor demektir. Evet, onun da nasıl demesi gerekir ama belki bir mazereti olabilir. Nasılsın dese, siz de şu kadar paraya ihtiyacım var deseniz, vermese arkadaşlığa sığmaz, verse belki kendiye ihtiyacı vardır. Derdine deva olamayacağıma göre hiç sormayayım diyordur. Bazı eski alimler bir kimsenin derdine deva olamayacaksa laf olsun diye nasılsın demezlermiş. Fakat elhamdülillah demesi için, elhamdülillah iyiyim demesi için de nasılsın diye sormanın caiz olduğunu bildiren alimlerimiz de olmuş. Hoşça kalınız efendim.